Şimdi sizi Özbekistan'ın kadim şehri İpek Yolu'nun incisi Buhara'ya ışınlıyorum. Semerkant'a yaklaşık 250 kilometrelik mesafede bulunan, bırakın Özbekistan'ı, Orta Asya'nın en eski yerleşim şehirlerinden birindeyiz. Bugüne kadar nice ilim adamları, bilim adamları, din adamları yetiştirmiş, tarihi eserleriyle, camileriyle, medreseleriyle bütün dünyaya ün salmış, kahverenginin ve mavinin şehri olarak anılan Buhara şehrindeyiz. Buhara şehrinin tarihine baktığımız zaman oldukça eskilere gidiyor. Şehrin tarihi yaklaşık 2500 yıl öncesine kadar giderken civardaki yerleşim bölgelerinin tarihi ise 5000 yıl öncesine kadar gidiyor. Bölge aslında Perslerin buraya gelmesiyle birlikte yavaş yavaş yaşamlar şekillenmeye başlıyor. Tabii stratejik konumu sebebiyle de tarih boyunca nice medeniyetlerin hep sahip olmak istediği bir bölge olmuş burası. 7. yüzyılda burası Buhara şehri İslamiyet'le tanışıyor. Ama 7. yüzyılın öncesine baktığımız zamansa farklı dinlere mensup olan insanlar, Zerdüştler hep bölgeye hakim olmuşlar. Ama Arapların buraya gelmesiyle birlikte İslamiyet burada artık yavaş yavaş yayılmaya başlıyor. Zaten Buhara şehri İslamiyet'in yayılması için dünyada da oldukça önemli bir rol üstlenmiş. Biz de şu anda tarihi Buhara'dayız. Buhara şehrinin eski şehir merkezi burası. Eski şehir merkezine baktığımız zaman kendimizi sanki asırlar öncesinde gibi hissediyoruz. Öyle güzel korunmuş tarihi eserler var ki insan bu tarihi eserlerin içerisinde geçmişi en güzeliyle yaşıyor. Ve şu anda da eski çarşıdayız. Tarihte bulunmuş olduğumuz bu eski çarşıda kuyumcular varmış ama kuyumculuk mesleğini de burada yaşayan Yahudiler üstlenmiş. Burası da Kuyumcular Çarşısı olarak anılıyor. Çok güzel eserler var burada ve sizlerle birlikte şimdi hep beraber Buhara'nın eski şehir merkezini keşfedeceğiz. Burası çok önemli bir nokta. Tabii tüccarlar için de çok önemli olmuş. Çünkü tarihi İpek Yolu'nun üzerinde bulunuyor Buhara şehri. Kesinlikle buraya gelen tüccarlar Buhara'nın ürünlerinden şüphe etmeden alışveriş yaparlarmış. Burada dokunan nakışlar, el işleri dünyanın dört bir tarafına gönderilirmiş. İpek Yolu'nun en önemli noktasıymış Buhara şehri. Şimdi sizi tarihe davet ediyorum. Gerçek Buhara'yı göreceğiz. Buhara'nın eski şehir merkezinde gezerken Buhara'ya ait binbir çeşit el sanatı görüyoruz. Buradaki sanatların, eşyaların hepsi de buradaki hanımlar, buradaki sanatçılar tarafından yapılmış. Tarihte o zaman da tüccarlar, kervanlar buralara geldikleri zaman bu eserlerden satın almak için buralara geliyorlardı. Ve işte hemen sağımızda solumuzda burada yer alan bu kervansaraylarda konaklıyorlardı. Bu kervansarayların hepsi de bugün ne olarak kullanılıyor? İşte yöresel eşyaların satıldığı bu şekilde Dükkanlar olarak işlev görüyor. Tabii bugün çok az kalmış. O zamanlara baktığımız zaman selamünaleyküm. Burada her yer tüccarlarla doluydu. Herkes burada bir şeyler satıyorlardı. Bugün de yine hani bu dükkanlar sayesinde o günleri yaşıyoruz. Aslan şapkaya bakabilirsin. Tabii buralarda avcılık meşhur, onu söyleyelim. İklim koşulları da soğuk olduğundan dolayı kış geldiğinde bu şekilde kış hayvanlarını avlıyorlar ve kıyafet yapmışlar, şapka yapmışlar, kalpak yapmışlar. Buralar çok soğuk olduğu için tabii bunlar olmazsa olmaz eşyalar. Yakupcan taktı mı ben göremiyorum.
Tilki.
Minik bir tilki oldu. Evet Yakupcan. İpek yolunun incisi Buhara tarih boyunca ticaret ve kültür merkezi oldu. Zerefşan Irmağı'nın havzasında büyük bir vahada yer alan Buhara, Çin'den başlayan ve Avrupa'ya kadar uzanan ticaret yollarının en önemli durağıydı. Eski dünya ticareti bu güzergahtan yapılır ve yol üzerinde bulunan şehirler hem çok şanslı hem çok zenginlerdi. Tarihte Doğu ile Batı'yı birbirine bağlayan İpek Yolu güzergahı üzerinde yer alan Buhara'da eşsiz eserler görüyoruz. İşte yine ticaretin döndüğü en önemli yerlerden birindeyiz. Dört köşeli çarşıdayız. Bu dört köşeli çarşıdan burada tarihte 5 tane varmış. 16. yüzyılda yapılmış. Bugüne baktığımız zaman hala bu çarşılar tüccarlar tarafından, esnaflar tarafından kullanılıyor. Nice tüccarlar, nice İpek yolundan gelip geçen kervanlar buralara gelmişler. Tarihte o kervanların almış olduğu ürünler yine buraya gelen turistlere hizmet ediyor. Burada birbirinden güzel ürünleri görüyoruz. Özellikle hemen ben sizi şuradaki el dokumalarına götürmek istiyorum. Tabii ki yine burada montlar, özel buranın hayvanlarının tüylerinden yapılmış şallar, el dokumaları, el sanatları dikkat çekiyor ama özellikle de işte Buhara halılarını bilmiyorum duymayan var mıdır? Özel burada halı merkezleri var. Kadınlar elleriyle ilmek ilmek burada bu halıları dokuyorlar. Çok özel eğitimler gördükten sonra, çok özel çalışmalardan sonra burada Buhara halılarını dokumaya başlıyorlar. Gerçekten Buhara halıları bir başka. Renkleriyle, motifleriyle, ilmekleriyle, dokumalarıyla gerçekten Buhara halıları hemen kendini fark ettiriyor. Kilimler de var tabii. Kilimler de olmazsa olmaz. Yolluklar. İşte o zamanlarda tarihte hep bu kilimler, bu dokumalar dünyanın dört bir tarafına gönderilmiş. Ticaretin merkezi olmuş burası ve İpek Yolu sayesinde de hiçbir zaman Buhara önemini kaybetmemiş. Bugün de aslında çok önemli, onu söyleyelim. Yine stratejik bir konumda yer alıyor ve bugün de yine turistler, buraya gelenler muhakkak bu ürünlerden satın alıyorlar. Özellikle de İslamiyet'in gelmesiyle beraber buralar çok gelişmiş. Burada ticaret daha da büyümüş. Özellikle de 7. yüzyıldan sonra nice çarşılar yapılmış. İslam'ın gelmesiyle birlikte aslında bu coğrafya altın zamanını yaşamış.
Hemen acaba sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Şahnoza. Ben aslen Kırgızistanlıyım.
Evet.
İlk defa Özbekistan'ın Buhara şehrinde bulunmaktayız. Dün Semerkant'taydık, bugün de Buhara'dayız. Buralar inanılmaz güzel. Sizleri de burada görmekten çok çok mutlu olduk.
Çok sağ olun.
Sizi sadece Türkiye değil, bütün dünya izliyor.
Ah, çok sağ olun.
Dolayısıyla sizleri bu programda tebrik ediyorum. Çok başarılı bir program.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Peki neler hissettiniz Buhara'da? Neler söylersiniz buralarla ilgili?
Buralarla ilgili daha önce gelmediğim için çok çok pişmanlık duyuyorum. Keşke daha önce gelseydim. Keşke daha önce bu güzelliğin tadını tatsaydık. Kendimi böyle tarihin içinde hissediyorum. Yani duygularımı anlatmak gerçekten çok zor. İnsanları olsun, kültürü olsun, medeniyeti olsun. Burada her şeyi aynı anda yaşayabiliyorsunuz. Hem çağdaş bir zamanımızı hem de geçmişimizi hem de bugünümüzü. Dolayısıyla da hani mükemmel anlatılmaz. Burası sadece yaşanır.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Vize de yok. Vizesiz hemen çıkıp geliyorsunuz.
Aynen öyle. Daha önceden vize vardı. Yanılmıyorsam 3-4 aydır vize artık kalktı.
Hı hı.
Dolayısıyla diğer Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan olsun ve Türkiye olsun hiçbir şekilde sınırda problem yaşamıyoruz. Çok da güzel. Kendimizi hiçbir şekilde yabancı hissetmiyoruz. Topraklar bizimdir.
Evet.
Çok teşekkür ederiz bundan dolayı Özbek halkına.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. İnşallah Kırgızistan'a da geleceğiz.
Bekliyoruz kesinlikle.
Bundan sonra böyle
Tanrı Dağlar'da sizleri ağırlamaktan mutlu mutlu olacağız.
çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
<laughs>
Biz çok mutlu olduk, buraya geldik. Sizleri de davet ediyoruz. Çok teşekkürler, iyi gezmeler. Sağ olun. Buhara tarih boyunca nice bilim adamları, din adamları, ilim adamları yetiştirmiş. Oldukça önemli isimler burada İslamiyet'in yayılması için çalışmalar yapmışlar. İslamiyet'in yayılması için Buhara çok önemli bir şehir olmuş. Sadece İslami bilimler için değil aslında dünyevi bilimler için de çok önemli olmuş. Buhara matematiğin, coğrafyanın, felsefenin, tıbbın da merkezi olan bir şehir olmuş tarihte. Dünyaca ünlü İbn Sina buralı, Özbekistan Buhara doğumlu. Aynı zamanda İmam Buhari yine Buharalı ve İslam dünyası için oldukça önemli olan bir alim. Şahı Nakşibendi Hazretleri de şu anda bulunmuş olduğumuz Kasr Harifan köyünde doğmuş. Burada binlerce öğrenci yetiştirmiş ve İslam'a faydalı olmak için doğduğu bu köyde hep İslam için çalışmalar yapmış. Biz de şu anda Şah-ı Nakşibendi Hazretleri'nin türbesine gelmiş bulunuyoruz. Türbesini hep birlikte ziyaret edeceğiz. 1318 yılında dünyaya gelen Nakşibendi Hazretleri 1389 yılında doğduğu yer Buhara'nın Kasr-ı Arif köyünde dünyaya gözlerini kapatıyor.
Kendisi İslam alimlerinin en ünlü ve en önemlilerinden olmuş. Tasavvufta çok önemli derecelere ulaşmıştı. Türbenin oldukça büyük bir avlusu var ve türbenin avlusu yemyeşil ve burada aynı zamanda camilerde bulunuyor. Muhammed Bahaüddin Nakşibendi evliya olarak kabul ediliyor. Kendisi birçok insanı hakka davet etmiş. Zamanında ve sonrasında birçok insanın doğru yola kavuşmasına da vesile oluyor. Seyit olup Allah sevgisini kalplere işlediği için kendisine Nakşibend denilmiş. Bugün kendisine inşa edilen türbe günün erken saatlerinden itibaren türbe kapanıncaya kadar ziyaretçiler tarafından ilgi görüyor. Sovyetler döneminde ziyarete kapanan türbe bağımsızlıkla birlikte yeniden açılıyor. Şimdi artık Şah-ı Nakşibendi Hazretlerinin türbesinin hemen yanı başındayız. Buraya gelen ziyaretçiler muhakkak bu türbeye uğruyorlar ve dualarını Nakşibendi Hazretlerinden eksik etmiyorlar. Türbe çok güzel, avlusu kocaman, yemyeşil ağaçlarla bezeli ve baktığımız zaman türbenin hemen yanı başında geniş geniş büyük revaklar bulunuyor. Ahşaptan sütunlar yapılmış. Havuzu var, su kuyusu var ve tarihten bugüne dek de herkesin ziyaret ettiği bir türbe burası. Daha da bilgiyi rehberimiz Eftel Bey'den alacağız. Eftel Bey burada farklı dillerde rehberlik yapıyor. Gelen Türklere de burayı anlatıyor.
Evet, tabii ki.
Acaba sizden dinleyebilir miyiz burayı?
Tamam. Şah Bahaüddin Nakşibend Hazretlerinin yaptığı şey din İslam'a hizmet etmesidir. Din İslam'a daha çok hizmet yapmıştır. Dolayısıyla Nakşibendi tarikatı Anadolu ve Orta Asya'da çok yayılmıştır. Mesela Mevlana Halid-i Bağdadi en önemli Nakşibendi tarikatının şeyhlerindendir. Nakşi tarikatının Halidi kolu olarak Anadolu'da yayılmış. Orta Asya'da ise mesela Nakşi tarikatının Müceddidi ve Hüseyini ekoluyla Nakşi tarikatı Orta Asya'da da yayılmış. Nakşi tarikatına bağlı olan daha çok insanlar buraya geliyorlar, ziyaret ediyorlar. Ziyaretçilerin sayısı çoktur. Akın akın insanlar ziyaret etmek için geliyorlar. Tabii ki Allah'ın veli olan kullarının yanında dua etmek kabul olunuyor diye hesaplıyorlar. Yani iyi şeyleri umuluyor.
Evet.
En önemli şeyimiz din İslam'a hizmet etmektir. Yani Resulullah'ın buyurduğu gibi onun kitabı ve sünnetine uymaktır demiş. Yani onun vasıtasıyla nefsi terbiye etmektir. Tarikatın gayesi odur yani.
Bu anlamlı mekanı da ziyaret ettikten sonra hiç hız kesmeden tarih içindeki yolculuğumuza devam ediyoruz. Buram buram tarih kokan Özbekistan şehri Buhara'da şimdi de rotamızı koskoca bir tarihi bugüne taşıyan dünyaca meşhur Ark Kalesi, namı diğer Buhara Kalesi'ne çeviriyoruz.
İslam coğrafyasının en eski şehirlerinden biri Özbekistan'ın Buhara kentinde yine ihtişamlı eserlerden etkilenmeye devam ediyoruz. Öyle ki bu şehirde tarihteki ilk o görkemini korumayı başaran birçok eser bulunuyor. O eserlerden biri de kent merkezinin hemen ortasından yükseliyor. Şu anda Ark Kalesi'ndeyiz. Namı diğer Buhara Kalesi burası. Geçmişi 4. yüzyıla kadar gidiyor. İlk temellerinin 4. yüzyılda atıldığı tespit edilmiş. Tabi tarih içerisinde 9. yüzyılda, 10. yüzyılda tekrar restore edilmiş ama Moğol istilasının ardından 16. yüzyıldan sonra bu ihtişamlı haline kavuşmuş. Kaleye baktığımız zaman gerçekten görkeminden gözlerimizi alamıyoruz. Oldukça da büyük bir kale. 4 hektarlık bir alanı kaplıyor. 20 metre yüksekliğinde surları var. Burçları kilometrelerce uzanıyor. Tarihte hem askeri karargah hem de Buhara emirinin sarayı olarak kullanılmış. Acaba neler var? Bizi neler bekliyor? Sizleri içeri davet ediyorum. İslam medeniyetinin beşiğinde asırlardır ihtişamını koruyan kale, Özbekistan'ın estetik özelliklerini taşıyan bir başyapıt. İçine girer girmez de tarihi bir camiyi gösteriyor kendini. Artık meşhur kalenin içine girmiş bulunuyoruz. Buhara Kalesi'ndeyiz. Bir diğer ismiyle Ark Kalesi'ndeyiz. Ve kaleye girer girmez de hemen minik bir cami karşılıyor bizi. Asırlar önce inşa edilmiş olan cami bugün hala kullanılıyor. İşlemeleri, ahşaptan yapılmış sütunları hemen dikkat çekiyor. Zaten genel anlamıyla Buhara'daki camilere baktığımız zaman ahşap el işçiliği en harika şekliyle çıkıyor karşımıza. Aslında kale daha çok askeri bir kaleden ziyade bir şehir olarak inşa edilmiş. Çünkü burada aynı zamanda Buhara emirleri yaşam sürmüşler. Hem karargah olarak kullanılmış ama emirlerin yaşam sürmüş olduğu ev olarak da bu kale işlev görmüş. Biz de şimdi emirin yaşamış olduğu saraya doğru ilerliyoruz. Evet, saraya doğru ilerlerken ilk aşamada sağda ve solda büyük büyük avlular dikkat çekiyor. Hemen sağ avlu gelen misafirlerin kervanlarını, develerini, atlarını bağlamış oldukları avlu. Oldukça da geniş bir avlusu var görüyorsunuz. At arabalarını, kervanlarını buraya bağlarlardı ve emirle görüşmek üzere hemen karşıda bulunan karşılanma odasına, misafir odasına geçerlerdi. Ayrıca bu dev avluda kiler ve depolarda bulunurdu. 12. yüzyıldan 20. yüzyıla kadar farklı dönemlerde inşası tamamlanan yapı bugün artık bir açık hava müzesi. O dönemlerde nüfusu kalenin yaklaşık 3000 kişi kadarmış.
Kalenin içerisindeki bu kısımda Emir'in sarayının bir parçası. Emir'in misafirlerinin ağırlandığı yer burası. Oldukça büyük bir avlu var burada. Kocaman görüyorsunuz. Harika revakları görüyoruz. Giriş kapısında mükemmel çiniler kendini gösteriyor. Ve tabii ahşaptan yapılmış yine sayısız sütunlar buranın olmazsa olmaz detayları arasında. Baktığımız zaman Emir'in işte misafirlerini karşıladığı, konuşmasını yaptığı, oturduğu tahtı görüyoruz. O taht asırlardan bugüne dek görüyorsunuz korunmuş, yeri de kaybedilmemiş. Tam işte Emir'in oturduğu, misafirlerinin konuşma yaptığı yer. Önemli törenler, partiler, devletle ilgili toplanmalar, toplantılar hep işte bu kısımda gerçekleşirmiş. Bulunmuş olduğumuz bu mekanlar Orta Asya'dan milyonlarca turist ağırlıyor. İşte hanımefendi de Kırgızistan'dan gelmiş. Oğuz boyunun Türkleriyiz biz diyor. Nasılsınız? İyisiniz?
Assalamu alaikum, Türkmenistan.
Selamun aleyküm. Çok teşekkür ediyoruz. Türkmenistan, Türkiye.
Türkiye.
Türkiye. Biz Türkiye. İstanbul.
İstanbul, Türkiye.
Türkçe.
Turkish, Turkish.
Turkish. Türkçe. Aynen öyle. Siz Kırgızistan.
Kırgızistan.
İzliyor musunuz dizileri? Türk dizilerini?
Ne понимаю.
<laughs> Evet, не понимаю, anlamıyorum. Türkçe, İngilizce, Rusça böyle biz karıştırıyoruz, konuşuyoruz ama duygularımızı yani anlıyoruz birbirimizi. Çok teşekkür ederiz. Spasiba. Ve şimdi de Emir'in konakladığı, kaldığı sarayındayız. Ana binasındayız, ana mekanındayız. Baktığımız zaman bu evin de kocaman bir avlusu var görüyorsunuz. Avlu aslında Özbek kültüründe oldukça önemli. Avlusuz bir ev görmek mümkün değil buralarda. Emir'in konakladığı, ailesiyle beraber kaldığı yerde işte hemen arkamızda bulunuyor. Görüyorsunuz ahşaptan yapılmış merdivenleriyle tarihi adeta bu sarayda da hissediyoruz. Hemen yukarı doğru çıkalım. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Görmüş olduğunuz detayların birçoğu bugüne kadar da orijinal olarak gelmeyi başarmış. Bakın görüyorsunuz kapılar. Hemen kapıları göstermek istiyorum. İşte Emir'in odalarından birindeyiz. Emir'in kullanmış olduğu kıyafetleri görüyoruz. O zamanlarda burada bakın Emir neler giymiş, nasıl kıyafetler kullanmış ve tahtı. İşte burada karşımızda gerçekten çok güzel 1911-1920 yılları arasında kullanılan taht. İhtişamlı sarayın müzesinde eskiye dair hanın kullandığı birçok eser ziyaretçilerle buluşuyor. Müzenin her köşesi tarihi, yaşanmışlıkları anlatan eserler, bilgiler, belgelerle dolu.